Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sinir sistemi ilaçları grubunda yer alan nootropil tablet, 800 mg'lık 30 tablet ve 1200 mg'lık 40 tablet içeren karton ambalajlarda sunulmaktadır. Nootropil'in etken maddesi pirasetamdır. Nootropil tablet nedir, ne için kullanılır? Nootropil, nootropikler grubundan bir ilaçtır. Nootropikler, öğrenme, hafıza, dikkat ve farkındalık gibi bilişsel süreçleri, yatıştırıcı veya uyarıcı etki ile bağlantılı olmaksızın geliştirir. Nootropil'in başlıca etki mekanizması, beyin hücrelerindeki sinir iletimini arttırarak veya nörotransmitterler arasındaki etkileşimi düzenleyerek beyin fonksiyonlarını arttırmaya yardımcı olmasıdır. Nootropil genellikle şu durumların tedavisinde kullanılır. Erişkinlerde hafıza kaybı, dikkat eksikliği ve araç kullanma yeteneğinin kaybı gibi bulgularla seyreden psikoorganik sendromların belirtiye yönelik tedavisinde, bir veya daha fazla uzuvda veya gövdede kısa ve ani kas kasılmalarının tedavisinde tek başına veya diğer ilaçlarla birlikte baş dönmesi ve ilişkili denge bozukluklarının tedavisinde kullanılır. 8 yaş ve üzeri çocuklarda ise konuşma terapisi gibi uygun yaklaşımlar ile birlikte disleksi tedavisinde kullanılır. Nootropil tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Nootropil genellikle bir doktor tarafından belirlenen dozda ve sıklıkta kullanılmalıdır. Nootropil'in günlük önerilen dozu 3 tablettir. Doz hastanın durumuna, yaşına ve diğer faktörlere bağlı olarak değişebilir. Tabletler gün içerisinde sabah, öğlen ve akşam olmak üzere, eğer günlük 6 tablet önerilmişse sabah, öğlen ve akşam ikişer tablet olarak kullanılır. Çocuklarda günlük önerilen doz yaklaşık 800 mg'lık 4 tablettir. Gün içerisinde 4 tableti sabah ve akşam ikişer tablet şeklinde almanız önerilir. Nootropil yemek sırasında veya tok karnına alınabilir. Tabletleri bütün halinde bir bardak dolusu su ile yutunuz. Çiğnemeyiniz veya kırmayınız. Nootropil ile tedavinin süresi hastalığın belirtilerinin şiddetine, tipine ve hastanın tedaviye verdiği yanıta bağlıdır. Doktorunuzun önerisi olmadan tedaviyi kesmeyiniz. Çünkü bu durum hastalığın belirtilerinin tekrar ortaya çıkmasına ya da daha da kötüleşmesine neden olabilir. Nootropil tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine veya yardımcı maddelerden herhangi birine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Daha önce beyin kanamanız varsa, son dönem böbrek hastalığınız varsa, Huntington koresi hastalığınız varsa bu ilacı kullanmayınız.
Nootropil tablet, hamilelik ve emzirme dönemlerinde doktor tarafından gerekli görülmedikçe kullanılmamalıdır. Nootropil anne sütüne geçer. Nootropili kullanan anneler emzirmeyi bırakmalı veya emzirme sırasında ilacı kesmelidir. Nootropil tablet baş dönmesi, uyku hali ve yorgunluğa sebep olabileceğinden araç ya da makine kullanmak gibi dinç ve uyanık olmayı gerektiren aktivitelerde dikkatli olunmalıdır. Nootropil, kan sulandırıcılar, psikiyatrik ilaçlar, antibiyotikler ve diğer bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Bu nedenle başka bir ilaç kullanıyorsanız veya herhangi bir sağlık sorununuz varsa nootropili kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışınız. Nootropilin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. Nootropilin yan etkileri genellikle hafif olup en sık karşılaşılanlar arasında hafif ajitasyon, uykusuzluk, baş ağrısı, mide bulantısı, kusma ve sinirlilik bulunur. Ancak bazı durumlarda daha ciddi yan etkiler de görülebilir. Bu nedenle herhangi bir ilacı kullanmadan önce bir doktora danışmak önemlidir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.